Rusya Kaliningrad ülkesinde burada bugün kurban kesimine başlamak bulunmaktayız. Evvela Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanı'ndan Allah razı olsun. Bizleri de burada uzak bir diyarda olsak da unutmadıkları için ve bize böyle bir güzelliği, böyle bir kurban programını sundukları için.
Bize vekaletlerini veren vatandaşlarımızın isimlerini okuyorum. Mevlüt, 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 Mihri, Mihri.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.